Yeni bir şey çıkmış. Geçen gün Fiat İstinye'ye gittim. Merak ettim. Topolino, biz gençken Murat diye bir arkadaşım vardı. Babası ona almıştı Topolino. Küçücük araba. Var mı dedim falan. Pardon, girdim girişte. Zaten girişte karşılamadaki kız ceketi omzuna atmış. Cak cak yanındakiyle sohbet ediyor. Ha, niye geldin? Topolino bakacağım deyince zaten ha, otur orada bekle, bir danışman yönlendireceğim dedi. Neyse danışman geldi. Danışman geldiğinde de ben ayakta Alfa Romeo'nun jiplerine bakıyordum. Yalnız dedi Topolino bölümümüz burası değil. Biliyorum dedim, bakıyorum ya. Ondan sonra falan klasik atarlar, giderler, egolar, saçmalıklar. Neyse efendim, oradan bir şey geldi. Topolino'dan ben şeye döndüm. Fiat 500'ün elektroniği var mı falan filan. Var dedi, 1500 lira. Ulan internete bakıyorum. Aynı araba 1100 lira, 1200 lira piyasada, galeride. Tamam dedim, nerede göreceğim dedim. Osman abi dışarı birini yolluyorum, ona gösterir misin dedi. Dışarı gittim, ne Osman abi var ne bilmem ne abi var. Ona da bakmadım. Çektim gittim. Arkadan bir hafta sonra alo iyi günler, Lipsos danışmanlıktan, evet. İşte Fiat'tan aldığınız hizmeti değerlendirir misiniz? Ulan sanki Fiat'tan aldığım hizmeti değerlendirince Fiat'ın hizmet kalitesi artacak ya da bir bok olacak, affedersin. Ulan bunlar hep Amerika'da falan var diye uygulanan, burada hiçbir işe yaramayan fuzuli telefon trafiği. Dedim ki kardeşim ankete katılır mısın diye sordun mu sen bana? Katılmıyorum ankete diyorum. Niye katılmıyorsun diyor. Bir diğer örnek Liv Hospital'ın diş ünitesi. Tamam, eli düzgün bir arkadaş var orada. Yapıyor ama hani bankodaki teyzeler Kolombiya Medellin mafyası gibi. Ne ödediğim belli, ne ödeyeceğim belli. Yani <laughs> Çiçek Abbas gibi. Kaptı kaçtı bir dişçi. Gene neyse küçük bir iki şey yaptırdım. Puanlamayı da 2 verdim. 2, 3 verdim galiba. Biri aradı. İyi günler işte bilmem ne araştırma falan. Diş hastanemize 3 vermişsiniz. Sebebini öğrenebilir miyim? Bunu bana soruyor ya. Yanında o diş Medellinli ablalar var ya, diş hekiminin bankosundaki falan. Onun yanında oturuyor ya, tırnağını falan törpülüyor. Bak bak diyor. Soruyorum şimdi diyor. O da dinliyor. Ya bu böyle bir şey yani. Niye 3 verdim? Sen bilmiyor musun niye 3 verdim? 3 bile fazla lan oraya. Bankoya 1 vermek lazım. Yani oraya koymuşsunuz. Kendi <laughs> maaşlarının 100 katı üzerinde operasyon çeviren, bilgilendirme yapmayan, gir içeri geç diye sanki askeri kışlada gibi bir yer. Ayrıca çok pahalı.
Ondan sonra KDV veriyorsun bilmem ne, bir sürü hikaye. Niye 3 verdin? Kaç vereceğim? 5 verince aramayacaksın ama değil mi? 10 verince neyse. Söyleyeceğim. Bir boka yaramayan Cübbeli Ahmet Usta'nın, Cübbeli Ahmet Hoca'nın dediği gibi eften püften uyduruk şeyler amına. Günde kaç tane telefon alıyorsun? Onu beğendim. He, beğendim.